Merhaba, bugün Babaoğlu Diecast'in dükkanındayız. Bir burgerde. Şaban abi bir koli almış. Açmam için bana verdi. Şimdi bunu açacağız. Biraz uzun sürebilir. Buraları da keserim muhtemelen. Uzun sürerse. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Güzel bir şey varsa belki çalarız. <laughs> Bakalım. Bunlar gerçekten çok güzel paketlenmiş. Hesabı da etiketleriz dedi ama ben hesap bilmiyorum. Onu videonun altına bakarsınız. Şaban abinin aldığı yeri. Şöyle. Oo. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel paketlenmiş ve çok güzel şeyler var gibi duruyor. Ben şunu yana alayım. İlk modelimiz Skyline. Şöyle bunları çıkartmayayım bari. Bu Brian'ın Skyline'ını herkes biliyordur zaten. İkinci aracımız bu yeni aslında. Bunu açmaya gerek yok. Bu Toyota GR Cup 2025 model. Bunu zaten sıkça görmüşsünüzdür. Bu da çok güncel bir model. Yeşil Mercedes 2025 bu da. O yüzden bunu da belki sadece görselini eklerim. Burada eski bir Honda Prelude var. Bunu açayım hemen. Şöyle 2020 model mavi bir Prelude. Geçen bunun size sarısını göstermiştim. Kadir'den almış. Burada bir Brian'ın setinden. Setin en az beğenilen arabası. Ford Escort RS 1600 olması lazım adını da. Gerçekten kargolayan kişi de çok güzel kargolamış. Ford Escort RS 1600. Bunu da açmaya uğraşmasam çok <laughs> büyük bu. Transformers Optimus Prime'ın arabası. Buraya belki görselini koyarım. Hadi bunu açayım. Bunu ben de çok bilmiyorum. Ben de görmek istedim. Şöyle yine Team Transport Volvo. Bu Volvo da güzel gerçekten. Bunu ben de almak istemiştim ama sonra vazgeçtim. Sadece Optimus almıştım. Yine Brian'ın Eclipse'i. Sanırım bir Supra bir de bunlar en çok gidenler. Bu Eclipse'i hatta bulamıyorsunuz. Bazen dörtlü satılıyor ama içinde Eclipse yok. Sanırım böyle en çok aranılan Eclipse. Çünkü çok güzel rengi var ve çok en az bu çıkıyor diye biliyorum. Burada Brian'ın Supra'sı. Şöyle göstereyim. Gerçekten tek tek özenle hepsi paketlenmiş. 2025 siyah Porsche. Bunu da görmüşsünüzdür muhtemelen. O yüzden yeni olanları tek tek açmıyorum. Brian'ın son arabası Yeşil Supra. Brian setini komple açmak istedim özellikle. Bende yok bunlar. Belki çalarım Kayhan abiden, Şaban abiden. Yakın gösterse miydim? Özellikle Kaan bunlara çok kızıyor. Yakından göstermiyorsun, göremiyoruz falan diye. Beyaz Supra, Yeşil Eclipse ve setin en güzel arabası Ford Escort. Burada 2025 Tesla var. Bunlar çok yeni modeller diye bunları açmak istemiyorum. Çok uzamasın.
Şöyle göstereyim. Şöyle hani her yerine özenmiş, başına bir iş gelmesin diye. Yani şimdi bunu kıyıp nasıl açacağım inan bilmiyorum. Sonunda çıkarttım. Şöyle. Hot Wheels Beach Bumble Pickup. Bu RC olması lazım. Emin değilim. Çok eski. Yıl yazıyor ama benim bildiğim bir şey değil maalesef. Collector serisinden. Bunu biliyorsanız ne olduğunu yorumlardan yazabilirsiniz. Bayağı eski gerçekten. Şaban abi bunları nereden bulmuş bilmiyorum. Umarım ben de unutur birkaç tanesini. Yine şöyle bir şeyimiz var. Bunları açmak biraz sıkıntı. Sağ olsun çok güzel paketlenmiş. Ama açarken çok uğraştırıyor. Oo. Arabaya bakın ya. Ferrari'nin güzelliğini görüyorsunuz. Yani gerçekten çok iyi. Ferrari F40. Bunun hatta Legosunu alacaktım. Yani bu kapak fotoğrafı olmaya hak eden bir araba gerçekten. Brian setini falan kenarda bıraktı yani benim için. Evet, sanırım son iki araç. Bunları açtığı için de teşekkür ederim. Yani ben bunları muhtemelen sadece böyle rafta falan görürdüm. Ama açma şansım oldu. Şaban abi sayesinde bana hani dedim Şaban abi geliyorum. Tamam gel aç dedi. Sağ olsun. Değil mi? Ferrari'den sonra bunlar çok öyle şey değil. Aman aman o değil ama bu Volkswagen'in drag bası. Bunun boyası çok güzel. Bu şeyde vardı. Ninja Kaplumbağalı hali vardı bunun. Yakında çıkan premium. Yani bu ondan kat kat daha güzel. Evet, son. Bakalım bunda ne var. Gerçekten şoklar içerisindeyim. Ben Brian çıktı falan diye böyle şey yapıyordum. Aman Brian 2 hani diyordum. Şu an şey diyorum yani. <laughs> Keşke Brian'lara bu kadar sevinmeseydim. Çünkü çıkan modellere bakın. Ben böyle modelleri araştırmayı, bakmayı falan çok severim. Ne zaman ne çıkmış, hangi model ne zaman çıkmış ya da atıyorum bu Ferrari'nin hangi varyasyonu var. Bakmayı çok severim ama yok. Yani ben bunları hiç görmedim. Bu kadar araştırmama, bakmama rağmen görmedim.
Bir gün Şaban abinin evine hırsız olarak girersem alacağım arabalar o. Bunun da rengi çok güzelmiş. Bunların boyaları çok güzel gerçekten. Çok mu yansıyor? Şöyle Chevy Truck. Gerçekten çok güzel boyaları. Ağzım açık kaldı yani. Muazzam. Bunlar sanırım şu plexiden çıkıyor ama ben çıkartmak istemiyorum. Başına bir iş gelsin istemiyorum. <laughs> O yüzden çıkartmayacağım. Yani muazzam araçlar vardı. Ben sadece şunları göstereceğim sanırım. Diğerleri çok <laughs> önemli değil. Yani şunları göstersem yeterli sanırım. Bu şekilde. Yani muazzam bir koli açılışı oldu. Şaban abiye ve bu kargoyu kim yolladıysa aldığı kişiye teşekkürler. Onun kişiyi tanımıyorum. Ama videoya ekleyeceğim mutlaka. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.